Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok çok konuşmadan hemen paketimizi açalım. Arkadaşlar şöyle bir şey. Burada içinde şu arkasında çok güzel bebekler çıkıyor böyle. Rengarenk. Ben şöyle geçeyim, rahat durmak istiyorum. Ayağım acıdı. Neyse, bir makasa ihtiyacım var. Yok, bunu nasıl açacağım? Bir dakika, ben bir makas alıp geleyim. Daha demin uçan bir makas gördüm. Ama siz görmediniz arkadaşlar çünkü videoyu durdurdum. Evet, alıyorum, açıyorum şu an arkadaşlar. Ben açayım geleyim. Evet arkadaşlar, şuradan bir katalog çıktı böyle. <gasps> Kitap. Çok güzel. Videoda da teker teker çıkacak meğersem. Tamam, bu bizim işimize yarayabilir. <laughs> Şimdi buradan da eşyalarımız gelecek. Hemen iki eşyamızı çevirmekle başlayalım. Çeviremedik. Geldi topumuz. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, hemen topumuzu açalım. Ve yine jelatinle bir sarılmış bir top. Ve ben bu topların şeylerini çok seviyorum. Bakın içinden ne çıkacak, sürpriz. İnşallah pembeli çıkar arkadaşlar. Düşündüm pembeli. Şu an. Şuradan açacağım. Açıldı. Açılıyor yani daha doğrusu. Arkadaşlar ben açayım geleyim. Açamadım. <laughs> Şuradan açabileceğim artık. Şöyle yaparsam. Açamadım. Çok sert. En son açarız artık. Hah, açtım. En son açarız diyeceğim. Şu kapsülleri de saklayayım. Güzellermiş kapsüller. Kapsül gitmiş. <laughs> Hiç tutmaya uğraşma. Ama pembesi harikaymış ve eşyayı kesebilir miyiz bilmiyorum. İnce mi bilmiyorum. Bunu bilmiyorum, evet. <gasps> Bu ne? Çok merak ettim. Ne çıkacak? Hayır. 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 Sen çıkma lütfen. O da değil, o da değil, o da değil, o da değil.
Arkadaşlar arkasındaki hiçbir şey çıkmadı şu an. Şöyle bakın. İyice bakın şöyle. <laughs> Şöyle videoyu durdurdum. Böyle arkadaşlar. Evet. Çıkanları öne koydum. <laughs> Şuradakileri de buraya koydum. Kapsül mü diyeyim ne diyeyim. Yine çevirdim. Geldi mi? Gelmedi. Bir tane paket. Gelecek. Gelmiyor. İyice çeviriyoruz. Sert biraz. Gelir birazdan ya. Hadi gel. Görüyor musunuz sizi arka? Gelmiyor. Şaka gibi. Ah. Ve çevirmek çok zor bunu arkadaşlar. Cidden. <clears throat> Bu otomatın <clears throat> içinden tüm kapsülleri çıkarmak istiyorum şu an. Ha. Geliyor mu? Ya şurada işte kapsül. Arkadaşlar kapsülü aldım alın. Oh be. Kapsül alabildim. Ve orada çıkanların hiçbiri değil ya. Ne acaba? Ama onlardan biri çıkacak diye düşünüyordum. Ben hayır yanlış biliyormuşum. Burada bir cırt cırt var. Niye önceden fark etmemiş Ayşe'cim? Aşağıya mı gidiyor bu ya? Yok yana gidiyor. Çok saçma. Yana giden cırt cırt arkadaşlar. Yana giden cırt cırt. Bilmiyorum, kutulardakinden değilse ne olabilir? Başka hani katalog gibi bir şey de o. O katalog gibi bir şey de değil. Ve böyle açık. Vay, içinde büyük bir... Ben şimdiye kadar paketleri saklayacağım böyle. Bir tanesini açtık ama olsun. <laughs> Önemli değil çok. <laughs> Ah. Onu da atalım şöyle geriye. Seni atmıyorum. Sen bizim bir kitapçığımızsın. Siz burada kalın bakalım. Seni atalım. <laughs> Yine bir şey. Ah. Hadi bakalım geliyor mu bir şey yok bu sefer. Hadi gel. Artık gelmiyor. Ah geldi. Geldi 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 geldi. <laughs> Artık gelmiyor. Ve son iki kapsül. Ve hatta 3 kapsül kaldı. Çünkü benim. Şurada küçük bir yer var. Oradan açabilirim. Şöyle döndürerek açabiliyoruz ve bunu da buraya koyalım. Çok merak ettim ve ikinci kutumuzu da şuraya koyalım ve bunu da atalım gitsin. <clears throat> Gelmedi. İkinci deneyimizde artık gelir diye düşünüyorum. Gelmedi yine. Artık hani şöyle tutayım arkadaşlar sizin için. Geldi. İnşallah şu an iyi görünüyordur da çok iyi görünüyormuş. Altlarda yine yol var mı diye bakıyorum. Yok. Bu sefer yok. İyi kız olmuşum biliyor musunuz ya? Erkek olmak kötü bir şey, size bunu diyeceğim. Evet. Ve son geliyor. Ve bu sefer ilk deneyimizde geldi. Ve kutumuz boşaldı galiba. Şimdi ben bu kutunun arkasına bakmak istiyorum. Hemen arkasına nasıl bakacağız? Bir şekilde bakacağım. Yırtamazsın lütfen. Bu kutuyu çok sevdim ben. Şurasından açmaya çalışacağım. Bakalım nasılmış. Açılmıyor. Yırtıldı. Yırtalım, neyse bir şey olmaz. Çok önemli değil zaten artık. Evet, arkasında çok güzel hiçbir şey yokmuş. Ama sadece çok merak ettim diye arkadaşlar yırttım. Ve sen nasıl oraya montasın? Ya aslında seni koparabilsem. Aklıma çünkü seninle ilgili bir yöntem geldi. Dur. Makasla seni oradan kurtaracağım, göreceksin. Şimdi nasıl kurtarabiliriz? Şunu şuradan keselim ilk. Tamam mı? Tamam. Onu oradan nasıl çıkartacağız ama? Evet. Seninle minişle çok güzel bir şey yapabilirim. Balkon gibi. Seninle minişlerime harika şeyler yapmayı biliyorum. Böyle durabilirim. Seninle minişlere harika şeyler yapacağım. Kalk. Ve açıyoruz, açamıyoruz. Bakalım ne çıkacak bundan. Ay çok heyecanlıyım. Arkadaşlar. Aa, çok heyecanlıyım.
Ve ben bir tane <clears throat> kanal açmayı düşünüyorum. Ama ne kanal olduğundan bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Ve kapsülleri kapatıyoruz. Kapsüllerden de belki bir şey yapabilirim. Şimdi paketlerin hepsini açalım. Bir tanesini açtım, bakalım ne çıktı. Açmıştım ben bunu kafasına. Üf. Troll olduk be. Arkadaşlar cidden troll. Trollendik. Açtım ama uçtu. Uçtu. <gasps> Bu ne? Oha, bacak kıvrıyor. Eteğin senin zaten bir müthiş. Sen buraya mı geleceksin bilmiyorum ama olsun, senin zaten eteğin bir müthiş. Eteğini direkt açalım. Senin eteğini yerim. Oo arkadaşlar, bunun eteği. Bu sana olur mu? Özür dilerim. Bu sana olmaz canım. Ve boyutu biraz küçükmüş ama olsun. Bu sana olmaz canım. Tamam, tek ayak geçer bundan. İkinci ayağım bundan geçemez. Okey okey. Tamam mı? Okey. Ha, o geçecek tamam ama yırtılmazsa, yırtılırsa seni mahvederim oğlum, tamam mı? Tamam mı? Yırtılırsa seni mahvederim, tamam mı? Aa, senin ne kadar dar etek yapmışlar arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Uf. Böyle şeyler dar etek çok saçma ya. Kasma bacaklarını. Evet. Çık çık çık, hadi az kaldı, çok az kaldı. Çıkıyor çıkıyor. Eh. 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 Eh.
Çıkıyorum. Çık. Çık. Arkadaşlar çıkartmıyor. Çok az çıktı hala. Hadi çıkarsın sen. Yani ya biz arkadaşlar harbiden safız. Bir şey diyeceğim. Biz arkadaşlar cidden safız. Çok safız. Şimdi bununla Ayşe cidden sen çok safsın derler. Biz yöntemi bile bulduk derler. Bakın burada ne varmış. Ne ya? Boşuna uğraştık. O kadar. Ah, sinirim bozuldu. Bunu yaptık şimdi. Biraz indireyim şunu şuradan. Ya ben en iyisi tüm paketleri açayım, öyle yapayım arkadaşlar. Anlayamadım. Dergiye bakarak mı yapsam bilemedim. Şunu giydir. Ha tamam. Şunu giydirebiliyor muyuz? Uf, cidden sinir. Sinirsin sen, tamam mı? Sinir boyunca. Sinir harbiden arkadaşlar, sinir. Ben 10 dakikada 13 dakika olmuş. Mavi bir saç çıkacak. Bu saç mı? Bu ne be? Bu ne be? Saçma, ne biçim saç bu? Biz bunu nasıl yaparız? Seni yerim. Ama biz bunu nasıl yapacağız? Ya montası çok uzun sürer şimdi bunun ama. Ha. Uzun sürmemiş. Varsayın Ayşe yaptı bile. Saçını çok merak ediyorum bunun. Ben bunu yüzü zannettim. Ya ben şuraya da nasıl takacaksak bunu. Bu da buraya bir şekilde takarız işte. Ben cidden bunu anlamadım arkadaşlar. En son hepsini yapacağım dedim ve yapacağım. Bu ne? <gasps> Çok garip, ben diğerlerinden çok garip böyle.
Senin yüzünü. Bu ne? San. San parçası. Kaybetmeyelim. Ha, bu buraya geçecek. Evet. Doğru gidiyoruz değil mi? Evet. Uf, mavi saçlı çok tatlı bir kız çıktı. Açtık, açmadık, açtık. Bu kadar mı şimdi? Bir tane paket kaldı. Bakalım başka bir yerde paket kaldı mı diye bakıyorum, yok. Bunu kendim açmayı deneyeceğim. Açtım. Kendim açtım hatta. Bu ne? Ayakkabı. Çüş. Hayır. Ya seni çok istemiyordum ama. Bir dakika, bir de senin hırkan vardı galiba. Sen o değil misin hırkalı olan? Evet, o sensin hırkalı olan. Evet. Yok, o paket bu kadar değildi paketlerimiz. Bir tane daha vardı. Çantası. Emin misin bu kadar olmadığını Ayşe? Ben eminim. Aslında daha var diye hatırlıyorum. Ha yok. Bir de gümüş paketliler çıktı ya. Uf, yapamadım ya be. Çok sert. Küçük çocuk oynayacak. Bunu niye bu kadar şey yapıyorsunuz ki? Yani <clears throat> zorluyorsunuz. Ben bunu galiba annemden yardım alarak yapacağım. Hele şükür. Oh arkadaşlar bakın yaptım. Müthiş oldu bence. Peki bunun ardına bunu ekleyeceğiz. Kopma lütfen. Kopma lütfen. Ben senin için uğraş. Heh. Çıt dedi arkadaşlar, oldu. Artık kopmaz. Sen de çıttı canım değil mi? Çıt deme. Çıt yok mu? Ah, ya arkadaşlar benim canım cidden boyunca sinir oldum ben.
Bence benim gibi bu oyuncağa sinir olanlar cidden bu saat dakikayı etiketleyip arkadaşlar yazabilir. Ya da öyle siz de yazabilir. Çok sinir oldum. Sinir misin sen ya? Arkadaşlar kendini sinir etmek için gelmiş galiba bu eve. Bir daha senden asla almayacağım, tamam mı? Bu oyuncaktan. Sinirimi bozdu be. Olmuyor bir şöyle ter içinde oldum artık. Ter ter. Hadi lütfen al. Ya sabır ya sabır. Arkadaşlar bu oyuncak beni deli etti. Çok güzel bir saç oldu ama çıtlamadınız. Sizin şu dandik durdu bak. Saç dandik. Aldı zaten dandiğin dandisi. Bizim yaptığımız bir yanlışlıklar belli değil. Oha ya. Sinir misin ya? Sinir ya. Ben bir de bunu etekle sokacağım arkadaşlar. Sinir ettim, başaracağım. Hadi. Oh, arkadaşlar olmuyor, olmuyor. Arkadaşlar olmuyor ya. Ben tüm saatimi bununla geçiremem. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Ya, seni ben fark etmeyeceğim. Cüce. Şimdi bunu da koluna sokamıyoruz. <laughs> Arkadaşlar annem yardım alacağım. Şu videoda anne, şu videoda geçiremiyorum.
Tamam bakalım.
Beni sinir etti. Ya oraya olacak, oluyor oluyor da yani. Arkadaşlar.
Bakalım tamam.
Ya iyi. Arkadaşlar ben artık videoyu bitireyim. Kanalıma abone beğenmeyi unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.